Merhabalar, ben Bengi Özgen. Türkiye Rugby League milli takım oyuncusuyum. Aynı zamanda Kulüpler Ligi'nde de Kadıköy Ladies takımında oynuyorum. 2010 yılından beri rugby oynuyordum. 2017'ye kadar Rugby Sevens oynadım. Aslında sonrasında bırakmayı düşünüyordum. Fakat o yıl Türkiye'de Türkiye Rugby League Derneği kuruldu. Ve ben oynamaya devam etmeye karar verdim. Çünkü rugby league sporu bana daha çok hitap eden bir spordu. İlk maçımızı Eskişehir Aqua Rugby ile beraber Maltepe Stadyumunda oynadık. Türkiye'de ilk kadın rugby lig maçıydı ve ilk maçta galibiyetle sonuçlandırdık. Bu da bizim için büyük bir mutluluktu. Sonrasında Beylerbeyi Stadyumunda 9'lu Rugby Lig turnuvası düzenlendi. Daha çok takım vardı. O turnuvada da şampiyon olup ve turnuvanın en iyi oyuncusu seçilmiştim. Bu da benim için gerçekten büyük gurur ve mutluluktu. Sonrasında her yıl Temmuz aylarında Kadıköy Kalamış Beach'te Uluslararası Beach Rugby Turnuvası düzenlenmeye başladı. 2018 yılında Türkiye'de birçok takım katılmasına rağmen yurt dışından da takımlar vardı. Biz o turnuvada finale kadar yükselip finalde Lübnan ile karşılaşıp onları da yenip bu turnuvayı şampiyonlukla taçlandırmıştık ve çok mutlu olmuştuk. Aynı zamanda şunu da söyleyebilirim. En zevk, en keyif aldığım turnuvalardan birisi kesinlikle Beach Rugby turnuvası. Çünkü turnuva tam bir festival havasında geçiyor. Gündüz maçlarımızı yapıyoruz. Akşam çadırlarımız kuruluyor. Çadırlarımızda eğleniyoruz. Hem Türkiye'den birçok takım, diğer takım arkadaşlarımızla daha fazla kaynaşmış oluyoruz bu vesileyle. O yüzden Beach Rugby turnuvalarını gerçekten her yıl dört gözle bekliyoruz diye söyleyebilirim. Sonrasında 13'lü Rugby Lig turnuvaları düzenlenmeye başladı. Yine daha fazla takım oldu ve daha güçlü rakipler vardı artık. 2018 yılında hiç unutamadığım anılarımdan bir tanesi yine Eskişehir'e karşı oynarken yani spor hayatım boyunca 8 yaşından beri spor yapıyorum neredeyse. İlk kırmızı kartımı yemiştim. Ve gerçekten kendime hiç yakıştıramamıştım. Çünkü benim hayat felsefem saha içinde sadece gücünü, performansını değil, aynı zamanda rakibe saygıyı, karakterini, her şeyini ortaya koyuyorsun. <laughs> Benim spor hayatımın kara bir lekesidir bu kırmızı kart maalesef. 2019'da milli takım aday kadrosu açıklandı. Bu kadroda ismim de vardı. Sonrasında bir kamp düzenlediler. Kamptan sonra asil kadroyu açıkladılar. Asil kadroda da adımı görünce gerçekten çok mutlu olmuştum. Yani çünkü bir sporcunun hayatında en çok istediği şeylerden birisi ay yıldızlı formayı giyip ülkesini yurt dışına karşı temsil etmektir diye düşünüyorum. İlk maçımız İtalya'ylaydı. İtalya bizden daha deneyimli bir takımdı. Daha önce birçok rugby lig maçı oynamış diğer ülkelere karşı. Biz aslında çok heyecanlıydık. Hani çünkü neden karşımızda bizi nasıl bir takım bekliyor bilmiyoruz. Hani kendi ülkemizde diğer takımlara karşı oynadığımız zaman artık onun hamlesini nerede ne yapacağını çok iyi biliyoruz. Ama karşımızda hiç bilmediğimiz bir takım vardı. Ve gerçekten bu heyecanımızı ikiye katlıyordu.
O maç öncesinde milli takım antrenörümüz Julian True
Bakalım ilk top. O çok güzel geçti. Bengü üçüncü kişiden de sıyrıldı. Sağ kanada doğru gidiyor.
bütün milli takım sporcularını tek tek yanına çağırıp onlarla konuşmuştu.
Ve İtalya onu indirdi ama Bengü gerçekten çok güzel mesafe kazandırdı.
Beni yanına çağırdığında sen bu takımın kilit oyuncususun. Seni 10. dakikadan sonra maça sokacağım demişti.
Bir adam bir koşanla beraber.
Ben de kendi kendime düşünüyordum. Diyorum ki Allah Allah, yani hani ben bu takımın kilit oyuncusuysam neden beni yedeklerde başlatıyor diye bir sorgulamıştım açıkçası.
Bengü çok güzel geldi orada sakın.
Sonrasında maçın 10. dakikasında İtalya çok güzel bir atak yapmıştı.
Güzel müdahale.
Bizim try alanımızdaydı.
Yardımcı hakemde bayrağı var. Hakem avantajı
Bengi oyuna gir dedi. Girdim oyuna.
Onunla
O sırada top Nazlıcan'daydı. Top bize geçmişti.
Şimdi Bengü.
Nazlıcan da çok kötü bir tackle yemişti orada.
O çok güzel bir hamle geldi.
O da gerçekten güzel bir tackle'dı yani.
Bengü gidiyor oradan.
Sonra top bana açıldı.
İtalya savunması.
Kendi try zone alanımızdan yarı sahayı bayağı bir geçmiştim. Güzel bir atak yapmıştım ve İtalya maçında hiç unutamadığım anlardan birisi de oydu diyebilirim sanırım. Tribünler çok güzel destek veriyordu bize. Gerçekten yani herkes %100'ünü koyuyordu ortaya.
Bengü ön yana doğru koştu.
Ve biz o maçı kazandık. Çok mutlu olmuştuk.
Şimdi Çeçil orada indirdi yere.
İlk milli maçımızdı. İlk galibiyetimizdi.
Berivan.
Maç sonrasında gerçekten takımca hep beraber çok güzel bir kutlama da yapmıştık. Sonrasında ikinci maçımız Yunanistan'a karşıydı. Edirne'de oynandı bu maç. Yunanistan biraz daha İtalya'ya nazaran daha kolay bir takımdı.
Güzel girişti araya.
Aslında bizim bu maç biraz teknik taktiklerimizi ortaya koyduğumuz bir maçtı.
Fake yaptı.
Milli takım antrenörümüzün antrenmanlarda bize gösterdiği taktikleri maçta uygulama fırsatı yakalamıştık.
Bengü'ye doğru Elif. Çok güzel çıkarttı Ozan'ı. Ozan oradan sıyrıldı. Ortaya doğru koşuyor. Verdi pasını Nermin.
Ve o maçta da iki tane try yapmıştım.
Nermin çok güzel sıyrıldı rakibinden. Nermin araya girdi.
Birincisi Nermin'in bana açtığı pas, çok güzel bir pas açmıştı bana.
Verdi pasını Bengü'den try gelecek.
Ben de önüm boştu, koştum, try yaptım.
Bengü Özgen'den geldi try. Ama gerçekten milli takımımız
İkinci try'ım da Berivan'la antrenörümüzün bize antrenmanda gösterdiği taktiklerden birisini uygulayarak try yapmıştık.
pozisyonun başından itibaren çok güzel paslaştı. Aralara çok güzel girdi.
O maçta da sanırım hiç unutamadığım anlardan birisi de oydu. Yine orada da güzel bir galibiyetle sonuçlandırdık. Bayağı fark vardı maç sonucu. 44'e 4'tü sanırım skor.
Hücumumuz devam ediyor. Şimdi Bengü. Bengü iki kişiden sıyrıldı.
Sonrasında aynı zamanda maçlar, milli maçlar devam ederken Türkiye'de de 13'lü rugby lig maçları da devam ediyordu.
Bakıyorum try geldi mi? Ve try geldi. İki arada bir derede. Bengü alanın ortasında.
Bir sonraki maçımız Fransa'ydı. Fransa dünya sıralamasında top 10'da olan bir takımdı ve bu da bizim gözümüzü korkutuyordu açıkçası. İlk iki milli maçımızı hani galibiyetle sonuçlandırdık. Bir sonraki rakibimiz çok güçlüydü. Maçta neler olacağını hiç bilmiyorduk. Maç günü geldi. Rakiplerimizi gördüğümüzde yani şöyle söyleyebilirim açıkçası. Hani Türkiye Rugby League milli takımının oyuncularına baktığımda şimdi en iri yapılı ve güçlü oyunculardan birisi benim. Rakibe bakıyorum. 8 numarası işte başka bir kişi benden iki kat daha büyük.
Gidiyor.
<laughs> Bu benim gözümü çok korkutmuştu.
İkinci
Hani benim gözüm korkuyorsa diğer takım arkadaşlarımı düşünemiyordum gerçekten.
Bengü büyük bir alan aldı.
Hem kondisyon anlamında hem güç anlamında bizden kat kat üstün bir takım vardı karşımızda ama şunu söyleyebilirim.
Böyle bir takıma karşı forma giyme fırsatı yakalamak benim rugbylik hayatım boyunca karşılaşacağım en güzel anlardan birisiydi diyebilirim. Yani tackle atacağım, tackle'a gidiyorum. Belinden tutuyorum, düşmüyor. Bacağından tutuyorum, düşmüyor. Sağ bacağını ben tutuyorum, sol bacağını bakıyorum Hülya tutmuş takım arkadaşım. Birbirimize göz göze geliyoruz, düşüremiyoruz. Hani iki kişi bile düşüremiyor. Bir kişiyi geçtim. Ama çok güzel bir atmosfer vardı. Saha çok güzeldi. Rakip mükemmeldi. Yani kötü bir galibiyetle sonuçlandı ama çok güzel bir andı benim için. Yani rugbylik hayatım boyunca en tecrübe aldığım maçlardan birisiydi kesinlikle. Yani o maç bana rugbylik hayatım için çok büyük fırsatlar, çok büyük tecrübeler kattı diyebilirim. Aynı zamanda takım arkadaşlarım için de öyle. Yani sahada %100'ümüzü verdik. Ama çok güzel bir tackle'ım vardı orada. Rakip üstüme üstüme gelirken bir anda üstüne atlayıp tek başıma onu indirmiştim. Çok güzel bir andı o da benim için. Maç bittiğinde tabii ki üzüldük. Hani mağlubiyetin verdiği bir üzüntü vardı ama bu fırsatı yakalamanın mutluluğu da vardı diyebilirim ben ve takım arkadaşlarım için. Ya, sonrasında Fransa maçından bir hafta sonra kulüp maçımız vardı Kocaeli takımıyla. Orada da güzel bir Kadıköy Ladies güzel bir performans sergiledi. Yenmiştik. Ama ufak bir sakatlığım vardı orada benim üst baldırımda. Biraz böyle morarmıştı bayağı. Bir sonraki hafta İzmir Batı Gücü'yle maçımız vardı ve rakip gerçekten çok güçlü bir takımdı. Yani takımın yarısı zaten rugby lig milli takım oyuncusuydu. Yani ben belki şu ana kadar yüzlerce maça çıkmış olabilirim ve her maça çıktığımda ilk maça çıkmış gibi heyecanlı olurum her zaman. O gece uyuyamam mesela. Hakem başlangıç düdüğünü çalana kadar benim heyecanım bitmez. Ama o kadar o gün o maça gittiğimde o kadar isteksizdim ki hayatımda ilk defa bir maça çıkmak istemiyordum. Yani ama rakip güçlü bir takım, takımımı yarı yolda bırakamam, eksik oyuncuyla başlatamam. Hani kendimde de büyük bir sorumluluk alıyordum bu konu için. Aslında maç öncesinde arkadaşımla da konuşmuştum. Hani gerçekten hiç çıkmak istemiyorum ben bu maça diye. Hani sanki içime doğmuş gibi. Maç başladı. 4. dakikasında sevgili Hülya arkadaşım İzmir Batı Gücü'nden. Yani tackle attı. Tackle atınca dizim arkaya doğru böyle bir döndü. Çat diye bir ses geldi. Dedim ki tamam, kırıldı. Yani dizim kırıldı. Ben böyle ayağımı havada tuttum. Dedim ki kesin gitti, bir şey oldu. Hatta yandan antrenörümüz duymuş. Mehtap var, rakip takımdaki arkadaşım, o ses neydi ya falan dediler. Sonrasında hastaneye gittik. Maalesef Ayağımda tibia plato parçalı kırık oluşmuştu. Yani hani aslında çok şaşırmıştım. Çünkü mesela hani Fransa maçına baktığımızda o kadar sert hamleler vardı ki yani rakip bize tackle atarken çok sert tackle'lar atıyordu. Ya da spor hayatım boyunca ben de keza öyle hani sert tackle atmayı seviyorum. Yani Hülya çok yumuşak bir tackle. Hani aldı yavaşla düşürdü beni. O yavaş düşürmeyle o ayak nasıl kırıldı ben hala anlam veremiyorum ama işte olacağı varsa da oluyor. Hani sonuçta maça da çıkmak istemiyordum. Demek ki hani varmış bir sebebi çıkmak istemem. Ama her şeyde vardır bir hayır. Hani ne olacağını hiçbir şekilde bilemiyorsun. Ayağım bir 45 gün kadar uzun bacak alçıda kaldı. Biraz zor bir zaman geçirdim. Alçıdan çıktıktan sonra da güçlendirme hareketlerine başladım. Yaklaşık 3 ay boyunca tam bastığım söylenemez. Şimdi üzerinden 6 ay geçti. Ayağım %90 iyileşti diyebilirim. Hala güçlendirme yapıyorum. E, Buradan dernek başkanımız Gürol Yıldız'a, milli takım antrenörümüz Julian Türü'ye ve rugby lig sporunun Türkiye'de gelişmesini sağlayan herkese çok teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için de ayrıca teşekkür ederim. Hoşça kalın.